Koligatif özelliklerle ilgili soru çözümüne başlıyoruz. İlk sorumuz şöyle arkadaşlar. Çay şekeri ile 25 derece sıcakta hazırlanmış sulu doymamış çözeltinin normal basınçta soğutulmasına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Bunlardan hangisi daha doğrusu doğrudur diye soruyor. Şimdi bir kere burada bir ipucu, biz normal basınçta değil 1 atm basınç. 1 atm basınçta saf su 0 derecede donuyor. Doğal olarak içinde çay şekeri çözdüğüm için çay şekerinin donma noktası sıfırdan düşük olacak. Bir kere A şıkkı gitti. Sıfırdan düşük olacağı için C şıkkı da gitti arkadaşlar. Peki daha sonra ne olacak? Doymamış olduğu için, bakın ben şöyle mantığını anlatayım. Doymamış olduğu için sıfırın altına gelecek. Sonra doyana kadar sıcaklık düşmeye devam edecek ama eğim değişecek. Sonra doygun olduğu anda sıcaklık sabit kalacak. Yani bu şartları sağlayan arkadaşlar şu anda doymuş hale getirmemiş ama en mantıklısı burada D şıkkıdır. Çünkü bakın şuradan itibaren donma başlıyor. Donma anında eğim değişiyor. Biz oradan anlıyoruz donmaya başladığını. Sonra doygun hale geldi. Sıcaklık sabit kalacak. O basamağı çizmemiş ama B şıkkı neden olmaz? Çünkü B şıkkında arkadaşlar direkt düşmüş ve bu ne için olabilir biliyor musunuz? Bu doymuş şekerli su çözeltisi olabilir. Doymuş şekerli su olabilir mesela bu. Bu şekilde olabilir. E şıkkındaki mantıksız aşağı gitmiş sonra yukarı neden sıcaklık artsın ki? Böyle bir şey söz konusu olamaz. O yüzden cevabımız D şıkkı diyoruz. Yani bir çözücünün içerisinde ki genelde su kullanıyoruz biliyorsunuz. Suyun içerisinde ne çözerseniz çözün. Çözünüyorsa ister alkol çözün, ister şeker çözün, isterseniz tuz çözün arkadaşlar. Çözünüyorsa donma noktası düşmek zorunda. Doymamışsa bu doyma anına kadar eğimli bir şekilde düşmeye devam eder. Doygun hale geldiğinde sabit kalır diyoruz. İkinci soruya geçiyorum arkadaşlar. 0,4 molarlık doymamış KNO3, potasyum nitrat, güherçile. Bunun sulu çözeltisini hazırlamış. Bunlardan yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi buhar basıncı aynı sıcaktaki saf suyun buhar basıncına göre yüksektir. Arkadaşlar kaynama noktası ile buhar basıncı ters orantılı. Bunu bileceğiz bir kere. Şimdi mesela saf suyun kaynama sıcaklığını 1 atm basınçta 100 derece kabul etseniz 0,4 molar doymamış KNO3'ün kaynama noktası büyüktür 100 derece diyebiliriz. Çünkü içinde bir madde çözülmüş. Kaynama noktası yükselmiş arkadaşlar. Doymuş doymamış olması önemli değil. Burada önemli olan daha yüksek nedir? Derecede kaynadığını bilmek. Peki o zaman kaynama noktası doymamış KNO3'ün yüksekse buhar basıncı daha düşük değil midir? Evet, daha düşüktür arkadaşlar. O zaman nedir? KNO3'ün buhar basıncı saf sudan düşüktür. Yüksek değildir. Bu ifade yanlış.
Kaynama noktasıyla buhar basıncı ters orantılı. Yani şöyle yazabilirsin. Kaynama noktası kimin büyüktür? İşte KNO3 büyüktür su. Buhar basıncı kimin büyüktür? Su büyüktür KNO3 diyebiliriz. Yani böyle bir kıyaslama yapabiliriz. 0,2 molar KNO3 çözerse ozmotik basınç uygular. Şimdi şöyle düşünün. Hani bunu bir araya bir seçici geçirgen zar kullansak, bir tarafta 0,4 molarlık KNO3, bir tarafta 0,2 molarlık olsa. Şimdi ozmotik basınç nasıldı arkadaşlar? Derişimi yüksek olan tarafın derişimi düşük olan tarafa doğru bir emme kuvvetiydi. Derişimi yüksek olan taraf ne yapıyor? Ozmotik basınç uyguluyor. Daha az olan, derişimi az olan taraftan da çözücü geçişi gerçekleşti. O yüzden ozmotik basıncı yapacak olan kimdir arkadaşlar? 0,4 molarlık olandır. 0,2 molarlık KNO3 çözerse ozmotik basınç uygular mı yani? Evet uygular çünkü derişimi daha yüksektir. Kaynama süresince sıcaklığı değişmez. Doymamış olduğu için değişir arkadaşlar. Şöyle olur hatta göstereyim. 1 atm basınçta kaynama noktasında, hatta sıcaklık diyelim. Sıcaklık zaman grafiğini çizdiğimiz zaman 100 dereceye geldi. Arkadaşlar 100 derecenin üzerinde kaynama gerçekleşecek. 1 atm basınçta. Kaynarken sıcaklık artmaya devam edecek. Bir eğimle çizdim, dikkat ediyorsunuz. Sonra doygun hale geldiği zaman sıcaklık sabit kalacak. Yani sonuçta kaynama süresince sıcaklık değişmez ifadesi yanlıştır. Çünkü kaynama anında arkadaşlar nedir? Eğimli bir şekilde artışa devam eder. Onun doymamış olduğunu bir göstergesi. Donma noktası aynı ortamdaki saf suyun donma noktasından düşüktür diyor arkadaşlar. Evet, her halükarda sonuçta içerisinde tuz çözüyoruz. KNO3 bir tuzdur. Tuz çözdüğümüz için donma noktası suya göre daha düşük bir derece olacaktır. O yüzden bu ifade doğrudur. Yanlışları soruyor. 1'e yanlış dedik, 3'e yanlış dedik. Cevabımız D şıkkı oldu arkadaşlar. Üçüncü soruya geçiyorum hemen. Bakalım nasıl bir soru geldi. Evet, sayısal bir soru. X metali ile Y metalinin oluşu XY katısının 200 gramı 200 gram suda çözümde suyun kaynama noktası 5.2 derece artıyor. XY katısının mol kütlesi nedir? Şimdi kaynama noktası yükselmesi delta TK KK çarpı molalite çarpı tanecik sayısı formülümüzü yazdık. Ne kadar yükseltmiş? 5.2 eşittir. Sabitimiz ne? 0.52. Molalite kalsın arkadaşlar. Tanecik sayısı XY katısı. XY metalini oluşuyor. Ne olacak bu suda? X artı ve Y eksi diye iyonlaşacağı için iki tane iyon verecek suya. O zaman bu 1 iken şurası 10 oluyor arkadaşlar. Molalite eşittir 5 çıkıyor değil mi? 5 molal. Peki molalite ne demekti? Molalite çözünen maddenin mol sayısının çözücünün kilogram olarak kütlesine oranı değil midir? Evet böyledir. 5 eşittir. Çözünen maddenin mol sayısını bilmiyorum ama 200 gram suda dediği için çözücünün kilogram olarak kütlesini biliyorum. 0,2 kilogram. Buradan ne çıkacak? 0,2 çarpı 5'ten 1. 1 mol madde çözülmüş arkadaşlar. 1 mol madde 200 grama denk geliyorsa bir maddenin 1 molü zaten nedir? Onun mol kütlesidir. O zaman demek ki XY katısının mol kütlesi de 200'dür diyebiliriz. Cevap D şıkkı.
Bir maddenin 1 molü o maddenin mol kütlesine eşittir. 1 mol 200 gramsa XY'nin, demek ki XY'nin mol kütlesi 200'dür diyoruz. Dördüncü soruya geçiyorum. Demiş ki yukarıdaki çözeltinin aynı sıcaklıkta ve aynı ortamdaki buhar basınçlarını karşılaştırması. Yine aynı şeyi kullanacağız. Kaynama noktası nedir? Buhar basıncı ile ters orantılıdır. Bu cümle önemli yani. Şimdi bakalım kaynama noktası neyle alakalı? Delta TK, bakın neyle orantılı olduğunu söyleyeyim. KK çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Bu zaten aynı ortamda ve hepsi sulu çözeltide olacağı için doğal olarak nedir? Sabittir. Neyle orantılı kaynama noktası? Molarite çarpı tanecik sayısı. Yani kısaca şöyle değil mi? Tanecik derişimiyle doğru orantılıdır. Tanecik derişimiyle doğru orantılıdır kaynama noktası. Şimdi tanecik derişimi KNO3, K ve NO3'te iki tane tanecik verdik. 4 molal, 4 çarpı 2'den 8 molal iyon. Alüminyumdan 1, nitrattan 2, toplam 4. 1 mol olduğu için o zaman direkt 4 molal iyon verecek suya. Kalsiyum 1, nitrat 2, toplam 3. 3 çarpı 4'ten 12 molal iyon verecek arkadaşlar suya. Tanecik derişimi büyük olanın kaynama noktası büyük olacağı için kaynama noktası sırasını yazayım önce. Kaynama noktası 3 büyüktür 1 büyüktür 2. O zaman arkadaşlar buhar basıncı ters orantı olduğuna göre 2 büyüktür 1 büyüktür 3. 2, 1, 3. 2, 1, 3 yani E şıkkı cevabımız. Önce kaynama noktalarını buldum. Kaynama noktalarını kıyasladım. Kaynama noktasıyla buhar basıncının ters orantılı olduğunu söyledim. Bu daha pratik geliyor bana. Beşinci soruya geçiyorum. Aynı dış basınçta 500 gram suda 2 mol gümüş nitrat çözünmesiyle hazırlanan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı saf sudan kaç derece daha düşük? Yani delta TD'yi soruyor arkadaşlar. Delta TD KD çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Formülü yazdık. Burayı soruyor zaten. KD'miz 1,86. Molalitemiz hemen bulalım. Molalite çözünen madde 2 mol. 500 gram su kilogram olarak yazıyorum. 0,5 kilogram. Bu da arkadaşlar 4 molal çıkıyor mu? Evet, 4. Tanecik sayısı gümüş artı 1, nitrat eksi 1. Yani kaç tane tanecik veriyor? 2. 1,86 ile 8'i çarpacağız. Şimdi tabii çarpma işlemi biraz zor olabilir. Şıklardan gidebiliriz böyle durumlarda. Mesela 2 olsa 2 çarpı 8 16. 16'dan biraz küçük olacak arkadaşlar. Muhtemelen C şıkkıdır. Bu çok büyük. Bu da arkadaşlar büyük zaten. 16'dan büyük olamaz. Bu çok küçük zaten. Bu da yani yaklaşık yani 3 ile falan 4 ile falan çarpsak ancak olur. O yüzden bu da gitti. Cevap muhtemelen C'dir. Yani C şıkkı olarak yaparım. Hemen hatta kontrol edelim. Cevapları var arkadaşlar. Biz C şıkkı diyoruz. 14.88.
Bakalım, evet cevap C'ymiş. Biraz da ne yaptık? Üşengeçlikten cevabı bulmamak için, çarpma yapmamak için şıklardan gittik. Altıncı soruyla devam ediyorum. Aynı ortamda 2 molal KNO çözeltisi saf sudan T derece daha düşük sıcaklıkta donuyormuş. Buna göre aynı ortamda 3 molal alüminyum nitrat saf suya göre kaç T derece daha düşük sıcaklıkta donmaya başlar? Arkadaşlar kıyaslama yapacağız. Bizim için önemli olan donma noktası da olsa, kaynama noktası olsa, yani hal değişim sıcaklığı diyeyim. Hal değişim sıcaklıkları doğru orantılıdır. Ne ile? Tanecik derişimi. Bu kaynama noktası yükselmesi için de orantılı, donma noktası alçalması için de orantılıdır arkadaşlar. Peki 2 molal KNO3, potasyum 1, nitrat 2, 2 tane iyon verecek suya. 2 molal olduğu için toplam çözeltide 4 molal iyon olacak. 3 molal alüminyum nitrat, alüminyum 1, nitrat 3, toplam 4 iyon. 4 çarpı 3'ten 12 molal iyon verecek. Şimdi kıyaslama yapıyoruz. Diyoruz ki 4 molal iyon verdiği zaman KNO3 suya donma noktası suya göre T derece daha düşükse 12 molal iyon veren alüminyum nitratın nedir donma noktası? 4'e T diyorsak 12'ye nedir? 3T diyeceğiz arkadaşlar. Demek ki saf suya göre 3T daha düşük sıcakta, 3T derece daha düşük sıcakta donmaya başladığını söyleyebiliriz. Mantık bu arkadaşlar. Yani bu tür sorularda nedir? Kıyaslama yoluyla çözüme ulaşıyoruz. Peki devam edelim. 7. sorumuz gelsin. Kaç kilogram saf su içerisinde 3.1 kilogram bu maddenin ismi arkadaşlar etilen glikoldür. Ya da diğer ismiyle nedir? Etandiol diye geçer ama etilen glikol ismiyle, özel ismiyle daha çok bilinir. Antifriz olarak kullanılıyor arkadaşlar. Antifriz yani donma noktasını düşürüyor. Özellikle araçlarda kışın nedir? Motor suyun donmaması için katılan bir maddedir. Etilen glikol. Şimdi diyor ki kaç kilogram saf su içinde 3.1 kilogram çözünürse suyun donma noktası aynı dış basınçta 37.2 derece düşer. Şimdi delta T'de formülü bir yazalım önce. KD çarpı molarite çarpı tanecik sayısı formülünü yazdık. Şimdi 37.2 derece düşmesini istiyor. Sabitimiz belli zaten 1,86. Şimdi molariteyi bulacağız. Tanecik sayısı arkadaşlar alkoller, bu bir alkoldür. Moleküler çözülür. Yani burada zaten zorlanacağınız bölümlerden birisi de budur. Bu maddenin iyon vermediğini suya, moleküler çözündüğünü, yani tanecik sayısının nedir? 1 aldığını. Alkolleri gördüğünüz zaman bu şekilde yorum yapabilirsiniz. Alkol olduğunu nasıl anlayacaksınız? ROH yani OH grubu karbonlu gruplara bağlandığı zaman genelleme bu şekildedir arkadaşlar. Bu bir alkoldür. Zaten en çok göreceğiniz alkoller, yani şunları görürsünüz sorularda. Kimleri verir? İşte metil alkolü verir CH3OH, etil alkolü verir C2H5OH, işte kimi verir? CH2OH, CH2OH burada olduğu gibi etilen glikolü verir. Bir de bunun 3 karbonlusu var arkadaşlar. Gliserin ya da gliserol olarak bilinen bir madde vardır. O da verebilir. Yalnız burada şöyle bir şey daha söyleyeyim. Hani Açılmışken mevzu. Şu iki madde yani metil alkol ve etil alkol, ilk iki tanesini yazdım var ya, kaynama noktasını yükseltmez. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü uçucu maddelerdir. Kaynama noktası yükselmesini anlatırken bahsetmiştik. Etil alkol ve metil alkol kaynama noktasını yükseltmez. Donma noktasını düşürür. Orada bir sıkıntımız yok. Ama kaynama noktasını yükseltmez arkadaşlar. Çünkü suya göre kaynama noktası daha düşüktür. Yani uçucu maddelerdir. Uçucu olmayan maddeler biliyorsunuz kaynama noktasını ne yapıyorlar? Yükseltiyorlar. O yüzden buraya dikkat etmemiz lazım. Peki diğer ikisinde bir sıkıntı yok. Hem kaynama noktasını yükseltir hem de donma noktasını düşürür arkadaşlar. Etilen glikol ile gliserin dediğimiz madde. Şimdi bu bilgilerden sonra biz sorumuza dönecek olursak. Şimdi şurası molalite olarak çıkacak. Bu bunun acaba ne kadar katı diye düşünecek olduğumuz zaman arkadaşlar 20 ile çarpsak olur galiba değil mi? 2 ile çarpsak 36, 37 nokta. Evet 20 arkadaşlar. Şurası molalite eşittir 20 molal. Şimdi molalite eşittir çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak kütlesi diyoruz. Zaten bize ne diyor? Kaç kilogram saf su içerisinde? Yani şuradaki çözücünün kilogram olarak istiyor. O zaman biz molü bulmamız lazım. Bulalım. 3.1 kilogram, dikkat edin. Grama çeviriyorum. 3100 gram bölü mol kütlesi ne kadar bu maddenin? Hemen şöyle şurada simetrik olan yarısını bulsam 2 ile çarpabilirim. 12, 13, 14, 15, 16, 31, 31, 31, 62. O zaman şuraya 62 yazdık mı? Yazdık. Kaç oldu arkadaşlar buradan? 5 ile çarpsak 310 yapıyor zannedersem 62'yi. O zaman 50 mol. O zaman şöyle oldu. 20 eşittir 50 bölü M çözücü. M çözücü buradan 5 bölü 2 yani 2,5 kilogram suda çözersek ne yapar arkadaşlar? Bu iş olur. Evet, matematiği biraz fazlaydı ama sonuçta mantık bu. Yani donma noktası düşmesiyle alakalı bir soru çözümü yapmış olduk arkadaşlar. Geçiyorum hemen 8. soruya. Şimdi diyor ki 8. soruda oda şartlarında bulunan kapta birinci bölümde seyreltik sodyum klorür tuz çözeltisi, ikinci bölümde saf su bulunur. Şimdi bir kere kendiliğinden saf su ne yapacak? Seyreltik NaCl'nin bulunduğu tarafa doğru geçecek. Neden? Çünkü az yoğun ortamdan çok yoğun ortama suyun difüzyonuna ozmoz diyoruz. Ozmoz kendiliğinden olan bir olay. Yani zamanla buradaki su seviyesi azalacak. Diğer taraftaki sıvı seviyesi artacak arkadaşlar. Bu şekilde bir durum olacak. Sonra hidrostatik basınç olacak. Ozmotik basıncın akışını durduracak ve ne olacak? Geçiş duracak. Diyor ki hangileri doğrudur? Sıvı seviyesi ikinci bölmede değil, birinci bölmede yükseldi, dikkat ediyorsanız. Bu yanlış. Birinci bölmedeki çözelti derişimi azalır mı? Evet, sonuçta su geliyor. Yani seyreltik NaCl tuz çözeltisine su ilave ederseniz ne olur? Seyrelir. Derişimi azalır. Evet, doğrudur. İkinci bölmedeki su miktarı azalır. Evet, sular çünkü ne yapacak? Birinci bölmeye doğru geçecek. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru su geçişine ne diyorduk? Ozmoz diyoruz. Ozmoz kendiliğinden olan bir olaydır. Cevabımız o yüzden 2 ve 3. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum arkadaşlar.
Moleküler 2 mol X sıvısında 8 mol moleküler Y katısı çözündü. Buhar basıncı kaç milimetre düşer? Evet, Raoult yasası arkadaşlar. Sıvı katı madde. O yüzden şöyle bir formülü vardı hatırlarsanız. İşte P çözelti katı sıvılarda böyle bir formül vardı. Çözeltinin buhar basıncı P çözelti P0 çözücü, çözücünün buhar basıncı çarpı çözücünün mol kesri. Çünkü çözünen madde katı olduğu için nedir? Onun buhar basıncından bahsedemiyoruz arkadaşlar. Peki hemen bulalım. Çözücünün P buhar X için buhar basıncını vermiş arkadaşlar. X sıvımız bu arada, Y de katımız. Çözücümüz yani X maddemiz buhar basıncı 200 mm civarıymış. Çarpı çözücümüzün mol kesri 2 mol bölü 10, yani 2 bölü 10. Neden 2 bölü 10? Çünkü mol kesrini öyle buluyoruz değil mi? X, X diyelim. X'in mol sayısının toplam mol sayısının oranını buluyoruz. 2 bölü 10. Yani buradan ne çıkacak arkadaşlar? 20, ne çıkacak? 40 milimetre civa çıkacak. 40 milimetre civa çıkacak. Peki Y katı çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre düşer diyor. Yani bizim şu anda çözeltimiz nedir? 40 milimetre civa oldu. Normalde neydi? X sıvısının 200'dü. 40'a düştü. Yani bir ne var? 160 milimetre civa düşürdüğünü söyleyebiliriz. Normalde 200 milimetre civa buhar basıncına sahip olan X sıvısının içinde moleküler Y katısı çözündüğü zaman çözeltinin buhar basıncı 40 milimetre civa oluyor. Başlangıca 160 düşmüş oluyor. 10. soruya geçiyorum. Arkadaşlar. Apolar yapılı X sıvısında naftalin katısı çözerek 4 molal derişimli çözelti hazırlanıyormuş. Tamam. Hazırlanan çözeltinin donma noktası aynı ortamda saf X'in donmaya başlama noktası 13 derece daha düşük olduğuna göre X'in donma noktası sabiti KD'yi soruyor. Tamam. 13 eşittir. Donma noktası sabiti KD çarpı molalite çarpı tanecik sayısı diyoruz. Şimdi 4 molal derişimli apolar yapılı X sıvısında naftalin. Arkadaşlar naftalin maddesi moleküler çözünen maddelerden birisi. Ben şöyle yapısında çizeyim size naftalin. C10H8 yine karşımıza çıkabilecek moleküllerden birisi. Naftalini gördüğünüz zaman bunun moleküler çözündüğünü ve iyon vermediğini, yani tanecik sayısının 1 olduğunu bileceğiz. 4 molal derişimli diyor zaten. Molalitesi 4, tanecik sayısı 1. KD nedir? 13 bölü 4. 13'ü 4'e bölerseniz 6,5 bölü 2'den ne çıkacak? 3,25 cevap Bursa. 11. soruya geçiyorum.
Yukarıda grafikte X, Y, Z çözeltinin eşit derişimli buhar basıncı grafiklerini vermiş. Buna göre hangileri olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz bu tür sorularda. Şimdi dış basınca bir sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğu anda mesela 1 atm dış basınç olsun, kaynama gerçekleşir. Yani X maddesinin kaynama noktası 100 artı A derece. Y sıvısının kaynama noktası 100 artı 2A derece. Z sıvısının kaynama noktası 100 artı 4A derece. Yani X kaynama noktası 100'e göre A derece yükseltmiş. Y 2A derece yükseltmiş. Z ise 4A derece yükseltmiş. Şimdi düşünsenize kaynama noktası yükselen delta TK, KK çarpı molarite çarpı tanecik sayısı. Şimdi bir kere şu zaten sabit KK. Eşit derişimli diye bir ifade kullanmış. O zaman molarite de devre dışı şu anda. O zaman buradaki yükselmeyi belirleyen nedir arkadaşlar? Tanecik sayısı. Yani atıyorum X bir tanecik verirken Y 2 tanecik veriyorsa, Z 4 tanecik veriyorsa o zaman bizim arayacağımız cevap bu olacak. Bakalım şimdi. Glikoz C6H12O6 moleküler çözüm olur. Mesela 1 tanecik veriyor. NaCl 2 tanecik veriyor. Alüminyum nitrat, alüminyum 1, nitrattan 3, toplam 4. A şıkkında cevabı bulduk. Mesela burada 1 yazalım tanecikle. Bu 3, bu 4. Etil alkol bir kere arkadaşlar bu mesela ne olur? Direkt gider. Cevap neden? Etil alkol kaynama noktasını yükseltmez. Düşürür. Doğal olarak buhar basıncı da arkadaşlar hani gerçi mantık olarak yüzün üzerine çıkmaz. Kaynama noktası yüzün üzerine çıkmaz. Buhar basıncı daha ne olur? Yüksek olur. O yüzden hani bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Etil alkol çözerseniz kaynama noktası yükselmez. Yüzün üzerine çıkmaz, düşer. NaCl 2, magnezyum nitrat 3, alüminyum nitrat 4, alüminyum nitrat 4, glikoz 1, magnezyum nitrat 3 şeklinde ne yapıyoruz? Tanecik sayılarını yazmış olduk. Cevabımızı zaten A şıkkında bulmuştuk arkadaşlar. Diğer teste geçiyoruz arkadaşlar. Kavratıcı testimizin ilk sorusu şöyle. Ters ozmoz olayı ile ilgili demiş. Hangileri doğrudur? Bakalım hangileri doğru. Derişim farkından yararlanan. Evet, yani derişimi çok olandan derişimi az olan tarafa basınç etkisiyle arkadaşlar nedir? Çözücü geçişinin sağlanmasına ters ozmoz deniyor. Bu yöntemle deniz suyundan tatlı su elde edilebilir mi? Evet. Konu anlatımları söylemiştik bunu arkadaşlar. Çok yoğun ortam, deniz suyu, tuzlu su, tatlı suyu ne yapıyor? Yanına konuyor. Basınçla yaklaşık hatta 30 atm gibi bir basınçtan bahsediliyor. Bunun üzerine çıkıldığı zaman çok yoğun ortamdan az yoğun ortama su geçişi, çözücü geçişin gerçekleşmesi ters ozmoz olayıdır. Çözelti arasında çözünen geçişi, çözünen değil arkadaşlar, çözücü geçişiyle gerçekleşir. Çözünen geçmez. Çözüneni ne yapıyor? Aradaki filtre, seçici geçirgen zarımız, membranımız tutuyor. O yüzden çözücü geçişi gerçekleşir, çözünen geçmez. Cevap 1 ve 2'dir. İkinci sorumuza bakıyorum.
Farklı derişimli potasyum nitrat güherçile, C6H12O6 glikoz ve magnezyum nitrat çözeltinin aynı ortamda kaynama noktası saf suya göre farkı aşağıdaki gibi belirtmiştir. Aynı ortamda olan KNO3 çözeltisinin 3 molar olduğuna göre glikozun ve magnezyum nitratın derişimlerin molar derişimi nedir diye sormuş. Şimdi şöyle yazalım 3 tane KNO3, C6H12O6, magnezyum nitrat MgNO3'e 2 şeklinde yazıyoruz. Şimdi formül zaten belli. Delta TK işte KK çarpı molarite çarpı tanecik sayısı. Bir kere arkadaşlar şu zaten sabit olacak. Burada mesela tanecik sayıların hepsini yazalım. Tanecik sayısını. Bunun 2, bunun 1 moleküler çözünüyor. Bu da 3 verecek. Şimdi yükselme miktarları şöyle eşittir diyelim hepsine. Bunun yükselme miktarı işte nedir? A kadar. Bununki 2A kadar. Bununki de A kadar olduğunu görüyoruz. Ve bize demiş ki KNO3'ün derişimi 3. Yani şöyle 6, 3 çarpı 2 6. 6A ile orantılıysa 2A ile orantılı olabilmesi için ne olması lazım? 12 çıkması lazım. 12 çıkabilmesi için buranın da 12 olması lazım. 6A ise burası da 6 olması lazım. O zaman da buranın derişimi 2 olması lazım molaritesinin. O zaman 12 ve 2, yani cevap C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yükselme miktarı delta TK, KK çarpı molarite çarpı tanecik sayısı. Bu şekilde yorum yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Bir atmosfer basınçta 5 kilogram suda 10 mol sodyum nitrat çözülürse suyun donma noktası ile kaynama noktası arasındaki fark kaç olur diyor. Şimdi hem burada arkadaşlar kaynama noktasını bulacağız hem de donma noktasını bulacağız. Sonra arasındaki farka geçiş yapacağız. Şimdi ilk önce kaynama noktasıyla başlayalım. Delta TK işte KK çarpı molarite çarpı tanecik sayısı. Delta TD KD çarpı molarite çarpı tanecik sayısı. Formülleri bir yazalım. İşte KK nedir? Kaynama noktası 0,52 çarpı 5 kilogram suda 10 mol. Molalitemiz nedir arkadaşlar? 10 bölü 5 yani 2 molal çarpı 2. Sodyum nitrat, sodyum ve nitrat diye iki tane tanecik verecek. 4. Buradan arkadaşlar 0,52 çarpı 4 yapacağız. 0,52 ile 4'ü çarparsanız 2,08 yapar. 100'ün üzerine bu kadar çıkartmış arkadaşlar. Peki bir atmosfer basıncı normalde 100 derecede kaynayan su artık 102,08 derecede kaynayacak. Peki aynı şeyi donma noktası için yapalım. Sabitimiz 1,86 çarpı 2 molalite değişmeyecek sonuçta. Tanecik sayısı değişmeyecek. Yine ne yapacağız? 4 ile çarpacağız. 1,86 ile 4'ü çarparsak arkadaşlar şöyle çarpalım. 186 çarpı 4 diyelim. 24 elde var 2. 32, 33, 34 elde var 3.
700, şurası pardon 4, 744, 7.44 arkadaşlar. 7.44. Şimdi tabii ki burada şöyle bir şey olacak. Yani mesela bu 1 ATM basınçla 102.08 derecede kaynayacak. Bu da eksi 7.44'te donacak. Sıfırın altına çekecek bunu. Aradaki farklı olarak bunların toplamı kadar olacak. Yani 102.08'de 7.44'ü topluyorum. Hani aradaki farka bakıyorum arkadaşlar. Bu da ne yapacak? 109.52. 109.52 yani cevabımız B şıkkı olacak. Devam ediyorum dördüncü soruyla arkadaşlar. Gelsin dördüncü sorumuz. Peki ne demiş 4'te? 25 derecede C6H12 var. Glikozla ilgili verilen bilgilerden hangileriyle karşısındaki nicelikler tespit edilebilir demiş. C6H12O6'nın mol kesri ve saf suyun 25 derece buhar basıncını verirse buhar basıncını hesaplarız çözelti. Evet, P çözelti deriz. P çözelti deriz. P çözücü, P0 çözücünün buhar basıncı çarpı çözücünün mol kesri. Formül bu. Şimdi bana diyor ki C6H12 mol kesrini verirse, C6H12'nin mol kesrini verirse ben çözücününkini de bulurum. Çünkü toplamları bir olacak ya. Sonuçta atıyorum dedi ki bunun 0,2 dedi. O zaman ben dedim ki çözücü 0,8. O zaman bunu bulurum. Suyun da buhar basıncını veriyor çözücünün. O zaman çarpımları bunu ne verecek bize? Çözelti. O zaman biri buldum arkadaşlar. Çözeltinin molar derişimi kaynamaya başlama sıcaklığını verirse bana çözeltinin molar derişimi, daha sonra çözeltinin molar derişimi verirse kaynamaya başlama sıcaklığını bulamam. Çünkü biz formülde dikkat ediyorsanız ne kullanıyoruz? İşte delta TK çarpı eşittir KK çarpı molarite çarpı tanecik sayısı. Biz molarite değil molalite kullanıyoruz arkadaşlar. Molalite. Yani molarite ile de orantılıdır ama hani birisinin molarite olarak verse diğerini kıyaslama yapabilirsiniz. Ama direkt sayısal karşını bulamazsınız molarite verildiği zaman. O yüzden bunu bulamayız. Suyun kütlesi, C6H12O6 mol sayısı ve donma noktası düşme sabiti donmaya başlama sıcaklığı. Yani şöyle yazalım o zaman delta T'de KD çarpı molarite çarpı tanecik sayısı. Suyun kütlesini verdi. Oradan biz neyini bulacağız? Hani molaritenin içinde lazım çünkü. Mol bölü çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak kütlesi. Bunu verdi. Tamam. C6H12O6'nın mol sayısını verdi. Tamam, çözüneni verdi. Şu anda molarite çıktı ortaya. Zaten moleküler çözünüyor. Tanecik sayısı da biliniyor. Bir de sabiti verse evet vermiş zaten. Donma noktası sabitini vermiş. KD'yi o zaman arkadaşlar bunu da hesaplayabiliriz. Cevabımız ne olacak? 1 ve 3 olacak. Evet, bir soru daha çözelim. Sonra bir arkadaşlar ne yapalım? Diğer dersimize devam edelim. Kalan soruların çözümüyle.
Buna da bakalım hemen. Suda iyi çözünen 5,4 kilogram moleküler X bileşiği 8 kilogram suda çözündüğünde aynı ortamda suyun donma sıcaklığı 16,74 derece düşüyormuş. Buna göre X'in mol kütlesi nedir? Tamam. Yine formülü uygulayalım arkadaşlar. 16,4 düşme miktarı. Yani şimdi formülü yazalım. Delta TD KD çarpı molalite çarpı tanecik sayısı yazdım. 16,74 eşittir. Sabitimiz 1,86. Molalitemiz suda iyi çözünen 5,4 kilogram moleküler X bileşiği. Şimdi molalite M diye kalsın arkadaşlar. Moleküler dediği için 1'dir. 1,86 ile 16,74 arasında nasıl bir ilişki var? Kaç katı olur? 10 katı olmaz. 10'dan düşük 9 olabilir muhtemelen arkadaşlar. 1,86 ile 9'u çarparsak evet çıkıyor galiba. 54, 5, 72, 72, 5 daha 77, evet 7, evet 16, o zaman 9 arkadaşlar. 9. 9 eşittir. Çözünen maddenin mol sayısı çözücünün kilogram olarak kütlesi 8 kilogrammış. O zaman mol sayısı 72 mol çıktı. 72 molü ama bu kilogram dikkat edin. Grama çevirirseniz 5400 gram. 72 eşittir 5400 gram M bölü MA yapıyorum mol kütlesi. Buradan MA'mız 5400 bölü 72. Kaç çıkar arkadaşlar buradan? 6'ya mı bölünüyor bunlar? 6'ya bölünüyor. 6'ya böldüm 900. 6'ya böldüm 12. 6'ya böldüm 150. 6'ya böldüm 2. Evet 75 çıkıyor arkadaşlar. O zaman X'in mol kütlesi 75'tir diyoruz. Evet bu şekilde arkadaşlar ne yaptık? Bayağı bir soru çözdük gördüğünüz gibi. Sonraki dersimize devam edelim kaldığımız yerden. Testi bitirelim.